Evet şimdi. Önceden ben biraz neredeyse kötü bir şey var ki ben önceden azıcık oynadım. Şu sesi biraz kısayım. 7'ye kadar indirdim. Önceden Beefalo'ları buldum. Onu videoda mı yapmıştım? Ben videoda yapmadım diye hatırlıyorum ama Beefalo'ları buldum yine sonuçta yani. Kaç tane istiyordu Crockpot? 3 adet. O zaman taşları geri al. Çok fazla istiyor Cutstone. Abi o kadar taşı ben nereden bulacağım? Şöyle combine stack yap. Crockpot. Şuraya. Tamam, çok güzel. Bir adet mantar. 3 adet beri ile ne çıkar? Hiç tahmin edemeyeceğim bir şey çıkacak galiba. Ne çıkacak hiç fikrim yok. Öyle bir şey çıkacak galiba. Bu ne be? Ratatouille. <laughs> Ratatouille. Ya bu ne ya? Ratatouille. Ratatouille. Bakayım. 4 7 28 hiçbir işe yaramadı. Boş boşuna harcamayacağım. Et bulacağım. Şu ne ya? Sağ tıklayınca H al diyor. Ya geri zekalı gibi bilmemişlik yapmayalım. Biz bunlardan çok yaptık. Hatırlayamadım oyunu ya. Ha hatırladım, tamam. Abi ben oyunu kaç gündür oynamıyorum. Çok unuttum ya. Aşırı unuttum. Ondan kızmayın abi ya lütfen. Lütfen kızmayın. Bir ara unuttum oyunu ya. Şunların adını bile unuttum. Özür dilerim.
Bir ara unuttum oyunu ya.
Ana.
Bir ara aklımda bir şeyler döndü. Oh yeah!
50.
Cem. Şunu yiyecek, içeceksin.
Anne, ben elleyemeyeceğim de.
Heh, sen bunu iç, ondan sonra sen yedin. Hadi.
Aa, hadi ya abi.
Bunu iç hemen. Hadi.
Tamam.
Gel. Dur Eren. Gözün böyle ağrır gözün.
Anne ya, üstten ışık alıyor, anlatamadım mı? Işık alıyor. Şey, bok koyunca sen bir şey olmaz değil mi sana? Hadi <laughs> bok koyunca bir şey olmaz. Şunları kırayım da. Bana gerekli olan şu kuyruklar. Pigskinler. Böyle koyuyorum. Benim taktik. Gel Chester. Ya. Şimdi karşınızda pigskin sıçan adam. Olamaz. Bok yaptım ve pigskin düştü. 8 tane hemen aldım. Bununla arkadaşlar futbol helmet yapılıyor. Futbol helmet bu oyundaki en önemli zırhlardan biri. Futbol helmet'la boss öldürüyor. Futbol helmet'la çok iyi boss öldürülüyor.
Biraz kız.
U I U A A Ting Tang. U I U A A Ting Tang. Allah geberiyorum. Can da lazım, o da lazım hemen. U I U A A Ting Tang. Ting Tang ba ba bang. U I U A A Ting Tang ba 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 bang bang. U I U A A Ting Tang ba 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 bang bang. U I U A A Ting Tang ba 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 bang bang. Ha, bunu takip edeceğim. Bu izi takip edeceğim arkadaşlar. Bu izi takip edeceğim. Kışın çok rahat bir şekilde geçerim. Şimdi futbol helmet'ı deneyelim. Bu halimizi. U I U A A Ting Tang. Ya neyse, abartmayalım ya. Şarkıyı abartmayalım. Witch Doctor.
Bugün İngilizce kursundaydım. Ondan gece video çekiyorum. Bakın arkadaşlar, o kadar yoğunum ki şu aralar. İngilizce kursuna da başladım, ondan pek fazla video çekemem. Onu baştan söyleyeyim. Şu anda video çekebilecek durumda değilim de. Demin ödevi bitirmek zorunda kaldım abi. Akşamın kaçında, 6.30'unda mı nedir geldik? 6'sında mıdır? Öyle bir zamanda geldim abi eve. Şimdi bakın. Ben de şöyleydi bugün. Bak şimdi 2.30'a kadar, 2'yi 20 geçe okuldan çıktım. Ama çıkmadım arkadaşlar. Çünkü benim İngilizce kursu 4'e kadar var. Etüt gibi. 4'e kadar bu sefer İngilizce kursu var. İngilizce kursunda da 4'e kadar kaldım. Ondan sonra gittim kardeşimin arkadaşının doğum gününe. Ondan sonra da 6'da 6'yı 20 geçe ya da 6'yı 10 geçe falan çıktım. Yani o derece abi yoğunum. Hele salı ve şey günleri salı ve perşembe günleri hiç video çekesim gelmiyor çünkü saat 4'te geldiğim için bayağı bir sıkıntı olabiliyor. Şimdi ben biraz bu oyundan bahsedeyim azıcık. Adam edelim kendimizi. Şöyle bir şey yapılıyordu. Move. Tamam. Bundan sonra böyle koyalım. Bu daha hesaplı abi. Bugün zaten yorgunum. Ben o kadar çantam dop doluydu. Bir de üzerine Carrefour'un oraya kadar en az bir 100 metre yürümüşüzdür yani. Allah Allah.
Ya en az bir 80 metre falan yürüdüm. Carrefour'un oraya kadar. Ondan sonra daha da Carrefour'dan sonrasını yürüdüm. Bu arada gece oluyor. Öf, yanlışlıkla iki odun yaktım. Şunları pişirip yiyeyim de. Bari adam etsinler beni ya. Bir de sizin adınıza bir reçel yapalım. Ha ben böyle yapmayacaktım ki. Neyse. Karşınızda feeder et. Tabii ki de giymeyeceğim. O kadar da salak değilim arkadaşlar. Chest yapacağım. Tamam. Bir ara içim gıdıklandı ya. Tamam. Aa! Ya bak yine unuttum ya. Üf!